Şimdi evden şeye bindim.
Nereye?
Ata bindim, bir kırmızı at var. Azdı, hadi torba aldım. Ekmek mekmek evden çıktım. Gel amanın kara vardım. Günde hadi.
Allah Allah.
Karı geçtim kürsüyü. Bir tilki geldi hemen yattı karın üstüne. Tamam.
Ne geziyor? Tilki orada ne geziyor?
Benimle gidiyor işte. Allah'la beraber gidiyor. Elektriği orada tutuyor evde.
Hı.
Elektriği orada evde tutuyorum. Kar Gelaman'da. Hava soğuk. Burada.
Ha.
Sevin adamı burada tutuyorum. Tüm dünyanın adamı. Sevin adamını başka kelime burada ölük.
Hep sürüyor.
Yani bu onu tuttum Mustafa.
Allah.
Armudu ne ettin?
Arada yola döktüm.
Yola niye dökmeye gel sen yürüdük tamam ben.
Orada gören vatandaş.
Armut diye biz yanımızı sürüyor.
Gelip yiyeceksiniz. Taksilerden gidip yiyeceksiniz orada. Döktüğüm armudu. 20 tane taşıyacağım komiserim.
Niye alıp buraya niye gelmiyor?
Adam başı bir tane. İki. Adam başı bir taksi var. Gideceksiniz.
Allah. Taksim müzik arabaya sattım ben.
Senin şeyin motorla giden tıka beni.
Sen tilkiyi sik diye.
Kot pantolon dikişini tuttum.
Tilki ne ettin tilki?
Ot. İyiyim. Geçen gün çarpıklara ölükler.
Tilkinin. Baş şerefsiz. Kim çarpmış?
Ben valla taksine çarpıyor.
Ayıp etmişler. Tilki gibi adam çarpılır mı lan?
Evet. Taksi çarpan, tilki çarpan kendi kendini çarpıyor, öldürüyor.
Tilkiye sormuşlar. Tavuk et sen dedi. Adamın gülesini getirme demiş.
Yemez.
Sen biliyor musun?
Yemez diye tavuk yemez.
Tilki. Amına defer tabii var ya tutsa. Biz de yemez.
Orada tutuyor bıçağı. Bıçağı tuttun mu? Burada var, un var ya.
Ha.
Zoba da var, odun da var, kömbe de var, balta da var. Ha, taş taş.
Allah şu bıyığı keser Ekrem.
Böyle güzel. Bir daha şöyle saçım var ya şöyle.
Çirkin oldu lan.
Gümüş saçım ne güzel.
Bakayım bak.
Toprak. Kınalı toprak.
Aman ha oraya toprak. Babanın köslü gibi şeye mi soktun, toprağa mı soktun?
Şimdi sevin adamı diyorum, avratlar kızlar hazlanmaz. Erkeğe de kızlar topraktan. Öte git öte git üstün şamur oldu, hep pis oldu, pis ortamı daha öyle akşam da çarşaf suyuna. Ölür, deri olur, kurulur.
Allah.
Vallahi billahi. <laughs> Ölükler.
Sen anahtarı ile diyorsun.
Şimdi çalgı yok mu? Buraya mı koyuyor? Nereye koyuyor?
Çay içiyorlar şimdi lan.
O gelmeyen o şeyine var mı? Uymaz lan. Ne diyeceğim?
Buradan boya çayı.
Buraya koyalım Mustafa.
Tamam senden burada bir çay.
Bir de sıcak ekmek edecek kömbe.
Tamam.
Domates var mı? Yok.
Yok. Abi kim kaldı mıydı? Yedin mi?
Arzu.
Adamın sağda kısmeti geldi. Cengalife veriyor kömürü. Ekrem gördü şimdi.
Ayakkabılarım güzeldi. Şu ayakkabılarıma kurban olun be. Ayakkabılarınıza kurban olun.
İyi ayakkabı ha.
Böyle bir ayakkabı daha İslam kırmızı Mustafa. Sarı, mor.
İyi lan.
Sütlü ne bir ayakkabı.
Ama bir sütlan
Tilki ne ettin tilki?
İlki Gelaman'da var mı?
<laughs>
Toprağın gözünü seveyim Mustafa. Toprak bir zattır Mustafa. Toprak bir zattır.
yiyor mu toprağı? Adam nerede biliyor?
Toprağı yememişsin işte.
Yediysen hiç.
Bir sakın ne diyorum, bir sakın ne. Bir ceviz.